Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Belagat ilminin son kısmı olan bedi kısmına inşallah başlıyoruz. Ee, bedi kısmı ile alakalı bir girişte bulunacak. Bir ön anlatımda bulunacak. Daha sonra da detayını örnekleriyle yer verecek inşallah. Biz de şimdi bakalım ne anlatıyor, nasıl anlatıyor bakalım. İlmul bedi'i, bedi ilmi. Arafta fîmâ sebeka, geride geçenlerden öğrendin. Enne ilmel beyani, beyan ilmi vesiletun ila te'diyetil ma'na bi esalibe iddetin. E, neymiş beyan ilmi? Mananın farklı üsluplarla anlatılmasıdır. Beyan ilmi bu. Sen bir mana kafana tasavvur ediyorsun. Onu anlatırken farklı üsluplar kullanıyorsun. Aynı anlamı farklı üsluplarla anlatıyorsun. Hangi üslup bunlar? İşte beyne teşbihin ve mecazin ve kinayetin. Teşbih, mecaz veya kinaye arasında değişen üsluplarla manayı anlatıyorsun. Beyan budur. Bunu öğrendin. Ve arafte ve öğrendin gene enne dirasete ilmil meani, meani ilminin ders görülmesi ne yapar? Tu'inu ala te'diyetil kelami, kelamın getirilmesine yardımcı olur. Mutabikan li muktedal hali, muktezai hale uygun bir şekilde. Muktezai hal dediğimiz zaman zemin muhataplara uygun halde getirilmesi. Bir de ma'a vefaihi bi garadin belâgiyyin, belâgi bir maksadı e, tam olarak yerine getirerek, bu maksat ki yufhemu zimnen, zimnen üstü kapalı anlaşılıyor, min siyakihi, kelamın akışından, bir de ve ma yuhitu bihi min karaine, o kelamı çevreleyen karinelerden anlaşılıyor. Bunları öğrendin diyor geri, geride geçen anlatımlardan. Şimdi ve hunake nahiyetun uhra, bir diğer e, yönü vardır ki belagatin, min nevahil belagati, belagat yönlerinden, la tetenavelu mebahise ilmil beyani, beyan ilminin konularını içermez. Ve la tenzuru fi mesaili ilmil meani, meani ilminin meselelerine de bakmaz. Nedir peki bu? Velakinneha dirasetun, bu bir e, ders görmedir ki la teteadda tezyinel elfazi evil meani, lafızların veya manaların süslenmesini geçmez. Yani demek ki bu bedi dediğimiz ilim e, anlatılacak mananın süslenmesi veyahut da bu manayı aktarırken kullandığımız lafızların süslenmesiymiş. Zaten e, bazı kitaplarda belagat denildiği zaman meani ve beyan denilir. Bedi hatta buradan sayılmaz. O süsleme diye görülür.
Nasıl süslenecek peki bu? Bi elvanin bedi'i bedi'atin, eşsiz bir renklerle, minel cemali güzellikten, el lafzi evil manevi, manevi veya lafzi güzelliklerden eşsiz olan renklerle. İşte ve yusemma el ilmul cami'u li hâzihil mebahisi, bu araştırmaları, bu bahisleri toplayan ilim isimlendirilir bi ilmil bedi'i, bedi ilmi diye. Ve huve, bu da yeştemilü kema eşarna, işaret ettiğimiz gibi içerir ala muhassinatin lafziyetin ve ala muhassinatin maneviyetin. Lafzi ve manevi güzellikler. Daha doğrusu lafzi ve manevi güzel kılan etkiler. Muhassin güzel kılan. İşte ve inna zâkirûne leke min kulli kısmin tarafen. Biz diyor sana, senin için her kısmından bir tarafı zikredeceğiz. Öncelikle neye başlıyor? El muhassinatul lafziyetu, lafzi güzelleştirici unsurlar. Yani sen bir kelamı aktarırken bunu bunun lafzını nasıl güzelleştirebilirsin? İşte birincisi el cinasu, cinas. Şimdi bu dersimizde bedi'in e, ilk, yani ikiye ayırdı bedi'i, lafzı güzelleştiren etkenler, manevi manayı güzelleştiren etkenler diye. Lafzı güzelleştiren etkenlerden ilki cinastır. Bunun ne olduğunu önce örneği verecek, sonra da e, manasını aktaracak. Evet, el emsiletu örnekler. Kâle Teala, Allah Teala şöyle buyurdu. Ve yevme tekûmus sâ'atu yuksimul mucrimûne. Kıyamet koptuğu zaman mücrimler e, yemin ederler. Ma lebisû gayra sa'atin. Bir saatin dışında hiç kalmadıklarına dair dünyada. Şimdi bu ayette bakın iki tane sa'a kelimesi geçti. Es-sa'atu bir de sa'a. Cinas zaten böyle bir şey. Kelimelerin, e, lafızların aynı olması. Burada mana ama değişik. Es-sa'atu ilk kıyamet oluyor. İkincisi normal bildiğimiz vakit, an anlamına geliyor. İşte bu lafzı güzelleştiren bir etken cinas. Ve kâle şairu fî resâi sagirin ismuhu Yahya. Şair küçük bir çocuğa mersiyede bulunurken ismi Yahya olan şöyle söyledi. Ve semmeytuhu Yahya li Yahya. Ona Yahya ismi verdim yaşasın diye. Bak Yahya çocuğun ismi, li Yahya'daki Yahya ise fiil. Biri isim biri fiil. Lafız aynı, mana farklı. Ama felem yekun olmadı ila raddi emrillahi fi sebilu. Allah'ın o çocuk hakkındaki e, emrine emrini geri çevirebilecek bir yol olmadı. Demek vefat etmiş. Ardından böyle söylüyor. Ve kâle Teala, Allah Teala gene şöyle buyuruyor. Fe emmel yetime, yetime gelince felâ tekhar ve emmes sâile felâ tenher. Yetime gelince onu Ona baskı kurma, ezme. İsteğini de e, yaralama. Burada e, son harfler benziyor. E, tekhar, her, tenher. E, bütün hepsi benzemediği zaman, e, çoğunluğu benzediği zaman bu anda cinası nakıs, yani tam olmayan cinas, gayrı tam, cinası gayrı tam deniliyor. Evet. Ve kâle İbnül Faridi, İbnül Farid da şöyle söyledi. Hella nehâke nuhâke an levmi imri'in. E, herhangi bir kişinin kınamasından senin aklın seni engelleseydi ya. Bakın bu kısımda nehâke nuhâke. Neha fiil, nehâke seni engelleseydi, nuhada akıl demek. Lafız benziyor, hareke farkı var. Nehâke nuhâke. Lem yuced gayre muna'amin bi şakâi. Nimetlendirilenin dışındaki kimselerde hiç kimsede ne bulunmaz? Bedbahtlık bulunmaz diye söylüyor. Evet. Ve kâletil hansâ'u min kasidetin. Hansa da bir kasidede şöyle demiş. Terthi fiha ehaha sahran. Kardeşi Sahra mersiyede bulunmuş olduğu bir kasidesinde Hansa dedi ki İnnel bukâe huve şifâ'u, ağlamak şifadır. Minel ceva, hasretten, özlemden dolayı. Beynel cevarihi, kaburgaların içerisinde bulunan. E, hasret çünkü insan içerisinde olur. Burada ceva, cevanih. Cevanih kelimesinin ceva kısmıyla işte el cevanın o ifadeleri benziyor birbirine. Bu da cinası gayrı tam olmuş oluyor işte. Lafız benziyor ama birazı benziyor, gerisi benzemiyor. Gene vakaleten Allah Teala şöyle buyurdu. Hikayeten an Harun'e, Harun Aleyhisselam'dan yuhatibu Musa, Musa'ya hitap ederken Haşitu en tekule ferrakte beyne beni İsrail'e. Ben e, İsrail oğullarının arasını ayırdın demenden korktum. Buradaki benzerlik de beyne ile beni. Her ikisi de üç harften oluşuyor. B, Y, Nun, B, Y, Nun ama harflerin yeri değişmiş. İşte bu da cinasın eksik olan kısmı, yani eksikli cinas veyahut da gayri tam cinas deniyor buna. Şimdi zaten örneklerde aşağı yukarı anlaşıldı. Kendisi de konuyu anlatacak. El bahsu. Emmelil emsilete sabikate, geride geçen örnekleri düşün. Tecid, bulacaksın, fi kulli misalin kelimeteyni. Her örnekte iki kelime bulacaksın. Tucanisu ihdahuma el uhra. İkisinden bir diğerine benzeyen iki kelime mutlaka bulacaksın bütün örneklerde.
Ve tuşakiluha fil lafzi, lafızda onun benzeri olan. Ama ma'a ihtilafin fil ma'na, manada farklı olmasıyla birlikte ve iradul kelami ala hada'l vecihi, işte kelamı bu şekilde getirmek yusemma cinasen, cinas diye isimlendirilir. Fefil misalil evvel, ilk örnekte minet taifetil ula, ilk gruptaki ilk örnekte tecidu enne lafze saati, saat lafzı mukerrerun merraten, iki defa tekrar edilmiştir. Ve enne ma'nahu merraten, bunun manası ilkinde yevmul kıyameti, kıyamet günüdür. Ve merraten diğerinde ise ihde saati zamaniyeti, zaman saatlerinden bir tanesidir. Ve fil misali ikinci örnekte ise tera Yahya mukerraran, Yahya isminin tekrar edildiğini görürsün. Ma ihtilafil mana, mananın tekrar edilmesiyle beraber. İşte ve ihtilafu kulli kelimeten kullin, işte her birinin değişmesi. Burada küllin iki defa tekrar edilmiş. Ve ihtilafu kulli kelimeteyni, İki kelimeden her birisinin değişmesi fil mana, mana bakımından ala hâzâ nahv, bu şekilde ma'a ittifâkihmâ fî nev'il hurufi, harflerin türü bakımından bir olduktan sonra ve şekliha, işte harekesi bakımından ve adediha, sayısı ve tertibiha, tertibi yusemma cinasen tamamen. Buna cinas tam deniyor. Ha demek ki cinas tam olması için birbirine benzeyen iki kelimenin anlamı farklı, lafızları aynı olan kelimelerin dizilişleri, ondan sonra harflerinin türü, harekeleri, sayısı hep bir olması lazım. Böyle olursa ona cinas tam deniyor. Ama ve izâ teemmelte kulle kelimeteyni mutecaniseteyni fit taifeti thâniyeti, ikinci gruptaki birbirine cinstaş olan, cins olan, benzer olan her iki kelimeyi düşündüğün zaman ra'ayte, göreceksin ki onlar ennehuma ihtelefeta fi rukni min erkanil vifakil erba'atil mutekaddimeti. Geride geçen dört uyum rüknünden bir rükün bakımından farklılaşmışlardır. Yani o dedi ya, harflerin cinsi, türü, sayısı, ondan sonra harekesi, tertibi, dört tane şey söyledi. Bunlardan biri değiştiği zaman ona işte cinası gayrı tam diyeceğiz. Örnek mislu takhar ve tenhar. Burada bakın e, birisinde kaf var, birisinde nun var. Diğerleri aynı. Değişmiş ama. Ve nehake nuhake, hareke farkı var. Vel ceva vel cevanih. Burada da sayı farkı var. Ve beyne ve beni beni. Burada da tertip değişmiş. Ala tertibil emsileti, örneklerin tertibine göre bu şekilde kelimeler birbirinden farklılaşmış. İşte ve yusemma ma beyne kulli kelimeteyni. İki kelime arasındaki bu tür e, benzerlikler ise isimlendirilir. Huna min tecanusin. Buradaki bu tür benzerlikler isimlendirilir. Cinasen gayra tammin, tam olmayan cinas diye isimlendirilir.
O halde vel cinasu cinas fi mezhebi kesirin min ehlil edebi, edep ehlinin birçoğunun yanında cinas gayru mahbubin, sevilmeyen bir şeydir. Ne için? لِأَنَّهُ يُؤَدِّي اِلَى التَّعْقِيدِ. Çünkü bu biraz düğümlenmeye, zorlamaya götürüyor. İnsanlar sürekli böyle cinas yaparak, kelimeleri birbirine benzeterek akıcılığı engellemiş oluyor. وَيَحُولُ بَيْنَ الْبَلِيغِ وَانْطِلَاقِ عِنَانِهِ فِي مِضْمَارِ الْمَعَانِ. Mana meydanında e, beligh ile onun konuşmaları, düşünceleri arasına girmiş oluyor cinas. Allahümme illa ma ca'a minhu afven, ancak diyor e, cinastan kendiliğinden gelen, zorlamadan gelenleri hariç ve semaha bihi tab'u min gayri tekellüfün, tekellüf zorlama olmaksızın tabiatın ortaya çıkarttıkları da hariçtir diye söylüyor. Evet, şimdi kaideyi de söyleyip cinas konusunu bitirmiş oluyoruz. El kaidetu kural. El cinasu cinas en yeteşâbehel lafzani fin nutki, iki lafzın telaffuzda birbirine benzemesi ve yahtelife fil mana, manada farklı olması. İşte ve huve nev'ani, bu iki türdür. Tamun, tam olan cinas. Ve huve o mettefaka fihi lafzani, lafzın kendisinde eşit olduğu, birbirine uyumlu olduğu şeydir. Fi umurin erbaatin, dört şeyde. Hiye bunlar nev'ul hurufi, harflerin türü. Yani aynı harf olacak. Ve şekluha harekesi ve adeduha sayısı ve tertibuha dizilimi. Gayru tamin, gayrı tam cinas nedir? O da ve huve mehtelefe fihi lafzan, iki lafzın içerisinde farklılaştığı olan cinas türüdür. Fi vahidin minel umuril mutekaddimeti, geride geçen konulardan birisinde. Böylelikle işte cinasla alakalı anlatımı bitirmiş olduk. Yani cinas demek ki kısaca neymiş? E, kelamda ister şiir olsun ister düz yazı olsun, kelamda e, edibin, belagatçinin birbirine benzer, lafzen birbirine benzer iki lafzı kullanmasıdır. Bu lafızlar eğer birbirine motamot aynıysa buna cinası tam deniyor. E, dört konudan birinde farklılaşmışsa ona da cinası nakıs diye ya da cinası gayrı tam denilmiş oluyor. Evet, bir dahaki derste inşallah iktibasa başlamış olacağız. Ve sallallahu ve sellem ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.